Bu yaşanan gelişmeleri değerlendireceğiz. Kıymetli bir konuğu ağırlıyoruz. İklim bilimci bir isim Profesör Doktor Dogan Yasar bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, merhaba.
Ee, aslında bu tip önemli gelişmeler yaşandığında aklımıza ilk o meşhur küresel iklim değişikliği ve iklim krizleri geliyor. Bununla ilgili çok toplantı yapılıyor. Ama Kaliforniya ile ilgili, özellikle o bölgeyle ilgili yaptığımız yayınlardan anladığımız şu. O bölge için e, bir risk ve bu bilinen bir risk. E, onunla yaşamayı, yani yangınlarla ya da bu e, sıcaklıkla ilgili yaşamayı e, öğrenen bir bölge. Daha önce de yangınlarla sarsılan bir bölge ama e, ne kadar etkili bu iklim değişikliği tüm bu yaşanan gelişmelere? Yorumlarınız kıymetli hocam, buyurun.
Şimdi Aktan, şimdi sorun kuraklık. Çok ciddi bir kurak yıl geçirdi Los Angeles. Yani e, kimine göre yüzde dört gibi eksik yağmış, yüzde dört gibi yani yağması gerekenin yüzde dört altın şeyde altına yazıyor, kimine göre yüzde on gibi. Ama çok ciddi anlamda bir e, kurak zaman geçiyor ki Los Angeles'ın yıllık yağışı üç yüz elli kilogramdır. Yani bizim <laughs> Konya kadar en düşük bizim şey, yağış alanının bir yerimiz Konya'dır. E, Konya'da üç yüz otuz üç yüz elli falandır, yani o civarlardır. Yani o kadar zaten kurak bir yerde yaşıyor, konumlanmış durumda Los Angeles ve e, bu yıl e, müthiş bir kuraklık geçti. Bu bizim iki bin sekiz yılındaki yirmi dokuz bin hektarı kaybetmiştik biz e, Türkiye'de orman yangını. Bunun da nedeni iki bin sekiz yılında müthiş kurak bir şey geçirmiştik, yıl geçirdikten sonra oldu. iki bin yirmi birde rekor kırıldı, yüz otuz bin hektar kaybettik biz e, yine Türkiye'deki rekor yangındır o. Onun da nedeni müthiş soğuk bir dönem, müthiş kurak bir yıl geçirdik. Yani kuraklık olunca toprak nemlenemiyor. Zaten kurak ve Kaliforniya'da zaten Los Angeles sıcak bir yer zaten. on sekiz on dokuz derecelerdir ortalama sıcaklığı. E, kuruyor zaten, her yer kuruyor ve en küçük bir alevdeki bu alev, yani bu yangın öyle böyle değil. yüz altmış beş kilometre, yüz yetmiş kilometre bir rüzgarla başlıyor bu zaten. Bu tutulması imkansız bunun.
Hocam tam bu noktanın altını çizeceğim. Rüzgar, e, bu derece şiddetli rüzgar bölge için normal mi? Ne kadar daha devam edecek? Çünkü e, bir yangına müdahalede e, yaptığımız yayınlardan bildiğim kadarıyla en zorlu anlardan biri o rüzgarla e, etkili ve yayılan yangına müdahale. Ne dersiniz rüzgar konusunda?
Şimdi e, mesela Türkiye'de mesela İzmir'i ele alalım ya da İstanbul'u. İzmir'de en fazla rüzgar yüz otuz kilogramdır tarih boyunca. Tüm rekorları. İstanbul'da <laughs> yetmiş seksendir yani e, rekorlar. Bizde bir tek Tokat vardır yüz seksen kilometreleri çıkan. Yani o da bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında yanılmıyorsam e, yüz yetmiş sekiz seksen kilometrede çıkmıştır. Onun dışında yani şu esen rüzgar zaten Türkiye rekorlarının üzerinde. Şimdi siz bu rüzgarda uçak uçursanız dahi o uçağın bırakacağı e, su anında zaten yok olacaktır. Aşağı hiç inmeyecektir ki. İnemez zaten. Öyle bir opsiyon yok. E, ve burada <clears throat> şu var. E, yine bu kurak yıllarda yine iki bin yirmi bir yılında bizde rekor kırıldığı zaman Kaliforniya'da da yani Los Angeles'ta ciddi sorunlar yaşanmıştı. Yine yangınla ilgili. Yine kuraklık. Yani tamamen orman yangınlarının ana nedeni kuraklıktır. Yani e, eğer normalde yağmur olduysa, yağış olduysa ve toprak nemliyse zaten bu kadar e, şey yapmaz, genişlemez ama o e, rüzgar o müthiş bir şey ki bilmiyorum hiç yangın, orman yangını gördünüz mü? O çam ağaçlarından yüz elli kilometre falan gider o şeyler, kozalaklar, anlayamazsınız bile. Yani mesela yine orada bazı şey, şeyler gördük, kareler gördük. Efendim etrafta hiçbir ağaç yanmıyor ama işte palmiye yanıyor e, gibisinden. E, bunun nedeni bu kozalaklar, yani kozalaklar o kadar müthiş gidiyor ki zaten müthiş bir şey var. Ee, sanırım bu son yüzyılın, e, son yüzyılın değil belki insan tarihinin şehir yangını olarak, orman değil. Orman yangını başka bir şey, onu bir kenara koyalım. Çok daha büyükler vardı çünkü çok daha büyük devasa alanların kaybedildiği ormanlar vardır ama şehir yangını olarak sanırım e, şu ana kadar yaşanmış en e, büyük yangın maalesef bu. Yani çok da büyük kayıplar var.
E,
Gerçekten ciddi anlamda kayıplar var.
Hocam son olarak şunu da soracağım. Çok da konuşuluyor elbette. İklim değişikliği, iklim krizi. E, bununla bir etkisi var mı? Yani şunu anlamaya çalışıyoruz. E, bu tip benzer yangınları ya da bu tip felaketleri daha sık mı yaşayacağız? E, önüne geçmek mümkün mü? Hangi aşamadayız? Buna dair yorumlarınızı da almak isterim. Buyurun.
Şimdi küresel ısınma dönemlerinde kasırgalar çok artar. Yağış artar, kasırgalar artar, fırtınalar artar. Yani bu küresel ısınmanın getirdiği bize ama şey budur. E, ve avantaj getirir bize küresel ısınma. Çünkü yağmur arttığı için işte daha fazla ürün alırız, daha çok balık olur denizlerimizde, daha şey olur. Bizim asıl sorumuz burada işte kuraklık geçmesi. Yani ısınmayla bunun soğumayla yani dönemsel olarak pek bir şeyi yok, bu bağlantısı yok. Bütün olay geçtiğimiz iki bin yirmi dört yılın çok ciddi bir anlamda Mart ayından sonra, Mart Nisan ayından sonra neredeyse hiç yağmur yağmamış. Yani bir santim falan diyorlar, bir kilogram falan diyorlar yani bazı veya iki kilogram diyorlar ki bu e, dünle bugün İzmir'de yağan yağmur yaklaşık olarak otuz beş kilogram falan vardır galiba günlük ortalama akın. Yani otuz beş kilogram. Orada bütün <laughs> yedi sekiz ay boyunca birkaç kilogram yağ, yağmış yani şeyde. E, Bunun küresel ısınmayla bunların pek şeyi yok, e, bağlantısı diyeyim yok. Bütün olay burada kuraklık. Kuraklık çünkü küresel ısınmada kuraklık olur, soğumada kuraklık olur. Kuraklık her zaman için E, olan bir şey. Ama buradaki olay e, Amerika'nın ben buna hazırlıklı olduğunu da gör, yani onu anladım, hazırlık değil. Evet belki burada yakılmış, evet yani planlanmış diyeyim. Çünkü yüz altmış beş kilometre rüzgar eserken siz bir yangın çıkıyorsa ben onu şüpheyle bakarım. Yani gerçekten bir sorun var demektir ve aynı anda peş peşe patlıyor. Ortalamaların kırk kat daha üzerinde bir yangın alarmı veriliyor Amerika'da. Yani hele hele bu dönemlerde, yani Ocak'tan Mart'a kadar olan dönemde pek yangın mevsimi olmaz. Yani yangın olmaz daha doğrusu. Ama bu sene yaklaşık ortalama kırk kat daha üzerinde bir e, yangın alarmı veriliyor ki bunun nedeni zaten kuraklık. Yani kuraklık nedeniyle geçiren toprağın tamamen kuruması. Hiçbir şekilde toprakta nem yok. Toprak resmen çıra gibi ve tıpkı bizim iki bin yirmi birde kaybettiğimiz yüz otuz bin hektarlık olaya çok benziyor. Yani ikisi de çok kurak.
Peki.
Ki iki bin on sekizde, iki bin sekizde de biz bu kuraklığı yaşadık. Kurak geçiyorsa e, yıllar e, orman yangını olarak çok tehlikeli demektir.
Peki hocam e, teşekkür ediyoruz. İki değerli konuğum da var. E, onlarla da bu başlığı değerlendireceğim.
Ben teşekkür ederim.
E, kalır.